Nereden?
Karşıya koşuyorum.
M mi? M'den olmuyor ya.
İşte orada
M
Caps Lock olabilir.
He.
seçili olanı veriyor. Şu an vermez eline.
Tamam.
Başladığında abi tabda 3x, işte kompansatör, susturucu ne istersen her şey var. Hazır böyle takılılar var da sen değiştirmek istersen haberin olsun, tamam mı? Onun dışında ya silahın full takılı gelecek böyle namlucu freni falan ama hani 3x, 4x, 8x falan kullanmak istersen envanterinde onlar da olacak her doğduğunda.
Bir daha söyle. Tamam. Bu mito mu bu? Hayırdır lan? Yumruk gel.
Aç abi dansını.
Abi biz burada dans şov yapıyoruz.
Aç abi dansını.
Dans şov yapıyoruz.
O zaman dur. O zaman daha korku bizim hırlama şeyini açın.
Aç abi korkutalım abi.
Hırlamayı ver, hırlamayı.
Aynen öyle.
Bak rip atıyor, rip atıyor, rip atıyor.
Ha, rip izle izle. Dansımızı izle.
Dansı çak abi.
Çak. Hadi chat hır. Geliyor daha dur. Ha, ona göre. <laughs> Bugün mitolara ders verilecek.
Rip atıyor.
<laughs> Ya sikeceğim. Her sene iki defa şunun taşşağını yapıp siki tutuyoruz evde.
<laughs>
Rrrr.
Kıyafetimi attım, onu bile lootladılar lan.
Aga bizde niye yok bu spreylerden? Biz de atalım bir şey yok mu?
Ne kadar o kaç spali.
Kaç para lan sprey, ben de atacağım.
Öf.
Lan biri kafa kopter yapıyor lan önümde.
Oğlum twerk falan yapıyorlar lan.
Hadi
Round one diyor lan.
Aa, ne oldu?
başladı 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 başladı.
Dur lan dur. Nereye başladı? Nerede kapış?
Direkt başladı.
Ne oluyor amına koyayım? Bekle bekle.
Karşımıza çıktılar.
Nerede karşımız? Oo, bekle.
Sakin oynayın. Sakin.
Lan bir şeyler atıyor bunlar.
Pozisyon alıyorum.
Ne oluyor lan?
Oha.
Ananı sikeyim.
Ben öldüm amına koyayım. Lan!
Bu ne?
Amına koyarım lan! Aa! Grep geldim geldim geldim.
Öldüm.
Lan kit yok mu? Amına!
Aga ben hareket edemiyorum.
Abi bir şey söyleyeceğim. AWP oynanmaz bu el. Aa bir daha doğdum.
Orada Koray sprey attım, canı yok, canı yok.
Ben böyle pussam vurur muyum lan birini?
Kanka vurdum da yaptım.
Bomba atıyorlar. Aa gördüm. Gördüm seni. Aa, aa. Ver M4 ver.
Bu ne lan?
M4 ver.
Aga! Nefes alamıyorum.
O ne lan?
Hayırdır lan? Aa olmamış.
Oğlum harbi pompalıyla
<laughs>
Pompalıyla geziyor yanımızda ya.
falan vuruyorlar.
Tamam tamam. Sakin olun arkadaşlar. Sakin olarak oynayın. Alacağız alacağız.
Haritanın şeyini bile algılayamadım.
Sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. Abi bu ne? Aldık aldık, bir şey yok.
<laughs>
Biraz eğlensinler eğlensinler biraz.
Tamam. Mito öldü, bir 5 saniye rahat ol.
Biraz nefeslenin, nefeslenin.
Who is this? Who is this? Who is this? Who is this?
Guys.
Who is this?
Silah seçmemize izin verin.
Guys.
Silah seçemedim amına.
Oğlum ölmüyor bu.
Abi bu ne?
Abi oyun bitti bitti oyun bitti amına.
Bir tane vur abi. Oğlum ne yapayım, vuramıyorum amına koyayım. Seni de vuracağım, seni de vuracağım. Amına korum lan. Amına korum.
Abi kapatın oyunu. Çıkın oyundan çıkın.
Devam devam.
Kaçalım abi.
Hadi hadi.
Engelleyelim.
Bir dakika ya. Bir dakika durun bir dakika.
Dur, taktiksel, taktiksel.
Koruyun.
Toplan.
Olduğunuz yerleri koruyun ya.
Evet ya.
Abi niye pushuyorsunuz? Pussanıza lütfen.
Puşlamayın abi.
Evet pusun.
Kimsiniz siz ya?
Pushlama.
Bak ben pusacak yer gösteriyorum size.
Kimsiniz pushuyorsunuz
Bak
Gel buraya.
harbi?
<laughs> kimsiniz amına koyayım siz? Niye puşluyorsunuz?
Göster, gel burada.
<laughs> Gel buraya.
Gel abi buraya, çık buraya pus.
Gel çık. Taktiksel ya.
Ben kamyona giriyorum.
Amına koyayım ben burada oturacağım.
Hadi girebiliyorlarsa girsinler içeri amına koyayım.
Sikerim ama. <laughs>
Hadi la.
Utku gel gel Utku gel, ne yapıyorsun orada ya?
Kal öyle.
Ben kaldım.
Dur bekle. Ha? Tamam 10 numara yer lan grab.
Buradan gelen var 3 tane.
Abi
Oğlum grab yokmuş burada, ben onu bile.
yüreği yetiyorsa girer içeri. Abi bu kadar basit. Helal ekip.
Helal ekip Utku.
Takımın önünde.
Nereye pustunuz lan? Biz de gelelim oraya.
Yerine geç.
Abi saldılar şu an ya.
Abi sıkmıyorlar bunlar.
Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum?
Bak kesik namluyla öldürdü. Kesik namluyla ya.
Ah!
Allah. Altıma bomba atmış.
Oğlum alan dışına geç.
<laughs> Çok eğlenceli lan bu. Oğlum böyle var ya 6 ay oynasak alışırız ha. Oğlum her şey tarıyor. Bas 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 mermi.
Oo!
Çok açıkta kaldım. Grab nereden vuruyor? Neyse yalan da işin.
Solda.
Arkan arkan arkan.
Ne oluyor?
94 ne? Basamıyorum.
Bomba ne ya? Aldık aldık aldık. Aldık hadi aslanlarım.
Yakınız yakınız yakınız.
Oğlum şimdi onlar açtı şeyi bak.
Satmayın. Pusun. Koşmayın. Niye koşuyorsun?
Ya dur bir sprey yapayım bir. Ne oldu lan?
Buna koy.
<laughs> Çok eğleniyorum şu an. Şuradan gitsem. Ah! Götümden vurdu. Evet. Hadi. Hadi. Şuradan koştum mu bende.
Allah. Allah arkamdan da.
Oğlum şu an beklemek istemiyorum. Bunlar Oh. Hallediyorum. Düşman.
Ay suratıma yedim.
Abi adam.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Hop hadi bakayım. Reed işine bak Reed. Hop fake attım. Yedim mi? Amına koyayım. Oğlum onlar nasıl vurdu o mesafeden? Hadi arkadaşlar. 31-31. Tam chat'in sevdiği hadi.
<laughs> Bak bir vurdu ya.
Kanka bunlar ne ya?
Yok yok bir şey yok ya, bir şey yok. Onlar salmış gibi yapıyor.
Aga yakınız yakınız hadi.
Alıştık alıştık. Alıştık. Oğlum ay bak ben tersine mi koşuyorum ya? Ne arıyorlar her yerde bizim orada. Vurmayın! Vurmayın!
Ya
Vurmayın! Annen.
yardım et Tuğkan.
Oğlum herkes öldüreceğim.
Kordi drop oluyor Kordi.
Herkes öldüreceğim.
Kim o drop?
Lan! Lan! Herkes öldüreceğim. Neredesin?
Görüyormuş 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 orayı. Kazanıyoruz kazanıyoruz.
Onurunuz ölün, saldırtmayın. Yensinler.
Abi.
Oy.
Ay.
Ay amına koyayım sesi.
Aga.
Hop.
Doğdum.
Onurunuzla ölün. 3 mermim var. Allah'ım lütfen ne olur beni gelip öldürmesin Allah'ım. Hop amına. Adiler salıyorlar bize bak.
Yapabiliriz.
Salıyorlar bize. Saldırtmayın. Salmıyorlarmış.
Yapamayız.
Vazgeçtim.
Salmıyorlar oğlum, salmıyorlar, vuruyorlar.
Ay <laughs> görmedim onu koyayım ya.
Ah be.
Loot çekmiş ne güzel ya.
Çok güzel ya vallahi.
<chuckles>
Hadi bir daha bir daha. Çok hoşuma gitti.
Ya.
Adam pistole falan geçti bir araya.
Eksiklermiş.
Yok şimdi çıktı bu et.
Ha.
Çıktılar mı ya?
Adam 500 level kardeşim.
<laughs> Tamam kanka. Sizin 30 bin dolar diyor. <laughs>